Ankara Büyükşehir Belediyesi BELPA A Ş tarafından iki bin yirmi beş yılı iki yüz doksan sekiz yedi yüz otuz sekiz ihale kayıt numaralı iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayı kumanya için dilimli kaşar ve dilimli salam alışına ait ihalemize hoş geldiniz. İhalenin idaremiz ve siz istekli firmalar için hayırlı olmasını diliyorum. İhalemize sekiz adet istekli firma doküman temin etmiş olup ihale saatine kadar beş adet firma idaremize zarflarını teslim ederek katılım sağlamış bulunmaktadır. İhalemizin yaklaşık maliyeti altı milyon dokuz yüz altmış beş bin altı yüz on dört Türk Lirası yirmi dokuz kuruştur. Zarflarımızı idaremize veriliş sırasına göre açıyoruz.
Birinci istekli firma Nergis Toptan Gıda ve İnşaat Sanayi Ticaret Limite Şirketi. İdare bilgileri, ihale bilgileri mevcut, kapalı, kaşeli. İş bitirme belgesi, imza sirküleri, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli.
Birinci istekli firma Nergis Toptan Gıda ve İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi üç milyon sekiz yüz on bin Türk Lirası. üç milyon sekiz yüz on bin Türk Lirası. İkinci istekli firma.
İkinci istekli firma Velux Grup Kurumsal Hizmetler Limite Şirketi. İdare bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli, kapalı. Velux Grup Kurumsal Hizmetler Limite Şirketi.
İmza beyannamesi, imza sirküleri, teknik şartname, ticaret gazeteleri, iş deneyim belgesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli.
İkinci istekli firma Velux Grup Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi. Firmanın teklifi dört milyon yüz on bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon yüz on bin Türk Lirası. Üçüncü istekli firmaya geçiyoruz.
Üçüncü istekli firma Name Kurumsal Yemek Gıda A Ş. İdari bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli. İmza sirküleri, Ticaret Gazetesi, İş deneyim belgesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli.
Üçüncü istekli firma Name Kurumsal Yemek Gıda Anonim Şirketi. Firmanın teklifi beş milyon iki yüz kırk dört bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. beş milyon iki yüz kırk dört bin Türk Lirası. Dördüncü istekli firmaya geçiyoruz.
Dördüncü istekli firma Sartaş Gıda Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. İdari bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli, kapalı.
Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, davet yazısı, imza sirküleri, iş bitirme belgesi, teknik şartname, idare şartname.
Dördüncü istekli firma Sartaş Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi dört milyon üç yüz otuz iki bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum, dört milyon üç yüz otuz iki bin Türk Lirası. Beşinci istekli firmaya.
Beşinci ve son istekli firma Üreten Temizlik İnşaat Kimya Gıda Makine Sanayi ve Ticaret Limite Şirketi. İdare bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli kapalı. Birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli, imza sirküleri, iş bitirme belgesi, işletme kayıt belgesi, vekaletnamesi, imza beyannamesi.
Beşinci istekli firma Üreten Temizlik İnşaat Kimya Gıda Makina Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Firmanın teklifi dört milyon iki yüz altmış bin Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon iki yüz altmış bin Türk Lirası. Başkaca teklif bulunmamaktadır. İhalemiz sona ermiş olup sonuç komisyonumuzca gerekli çalışmalar yapılarak sizlere resmi yollar ile bildirilecektir. Katılımınız için teşekkür eder, iyi günler dileriz.